Samsun Büyükşehir Belediyesi güçten düşmüş sahipsiz hayvan bakım merkezi bünyesinde yaklaşık 20 dönümlük bir arazide kurulan Kedi Kasabası kedilere yuva oluyor. Örnek teşkil eden yapıdaki kedi kasabasının içerisinde kedilerin tekli ya da çoklu halde yapabilecekleri ahşap barınakların yanı sıra bungalov evler, tırmanma ve beslenme alanları, ahşap köprü gibi oyun alanları ve kedilerin her türlü tedavileri için klinikte bulunuyor. Her canlının yanında olan bir yaklaşımı benimsediklerini belirten Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Halit Doğan, "Patili dostlarımız bize emanet. Kedi kasabamız ile can dostlarımıza şefkatli bir yuva oluyoruz. Bakımlarını gerçekleştiriyor, tedavi ediyor, sevgimizi paylaşıyoruz. Bizler sevgiyi merkeze alan bir anlayışın temsilcileriyiz. Doğaya, insana, tüm canlılarımıza aynı sevgi ve saygıyla yaklaşıyoruz. Kedi kasabamızı bu anlamda çok kıymetli buluyorum" diye konuştu.